Hey hey hey. Kulağımda kulaklığım, genizimde kuraklığım, kimi zaman dolandığım bir sokaktı rap. Kapısı kırık soğuk bir yuva, içinde mutluluk, çocukken oynadığım parkta umudumdu rap. Gündüzümde karanlığım, hedefimde özgürlük, devrim ateşiyle yanan isyanımdır rap. Bir yanım siyah, bir yanımsa beyaz gri sokakların sana oynadığı oyundur rap. Kalemimin taarruzu, insanoğlunun masumu, sokakların namusu, kimi zaman da namlusu. Bazen dört yanı yüksek duvarlarla çevrili, bazen de sana açılan tek bir kapımdır rap. Üzerimdeki parka, ayaklarımdaki postal, daracımdaki cesur dostlara bir selamdır rap. Yanlışlıklara bir sitem, haksızlıklara bin siper, adalet için haykıranların sesidir rap. Yukarıdakine bir el, düşene bin tekme değil, yukarıdakine bir tekme, düşene bin eldir rap, bir renktir. Bazen bilek, bazen yürek, bazen dilek. Masum bir çocuğun gözlerinden akan yaşlarıydı rap. Sözüm size, yönüm öne dönmelisin diyorum gene rap deniz. Rap kanım kanım kızıl rap kızıl dere. Sokaklar bizim yine. Her yanda sloganlar, çok yakında gün gelecek. Gelecek sosyalizmde. Durmakla olmaz koş imkansıza doğru. Vatan satan adam ilerler saltanata doğru. Kafaları saman dolu. Medya bile yancı, adalet denilen terim adaletsiz bir avcı. Doğruları konuşursan kurşun dolar ağzın, yaşamak için dolar değil. Daha çok ağaç lazım, Ankara'ya sayaç lazım. Yolsuzlukla doldur cebi, onlar için insan değil sadece bir oysun. Şanlı bir soysun fakat sözün geçmez toprağında. Sesin çıkmaz korktuğundan, cevap gelmez sorduğunda. İnsanlık zor durumda, İşiniz maddiyat. Bütün gün boş oturan vekil on bin T L sarfiyat. Bu insanlığa azap. Dört bir taraf harap, kaçakçılık helalde. Çalışmak mı haram? Ayakkabı kutularını paralarla doldursan am derdindeyken din devleti de soysun. Yeah. Barış.